ICT Medya TV'den herkese iyi akşamlar. Ben Erkan Soylu, gün özetiyle karşınızdayım. Yaklaşık 500 milyon WhatsApp kullanıcısının güncel cep telefonu numaralarını içeren bir veri tabanının sızdırıldığı ve satışa sunulduğu iddia ediliyor. Satıcı ilgili olan 84 ülkeden kullanıcıların telefon numaralarını sunabileceklerini iddia ediyor. Kaspersky GReAT Baş Güvenlik Araştırmacısı Victor Chebyshev, doxing, siber zorbalık, şantaj ve gasp gibi mağdurların karşılaşabileceği potansiyel siber tehditlere karşı insanları uyarıyor. WhatsApp gizlilik ayarlarındaki kişi listenizdekiler dışında herkesten verilerinizi gizleyin. Dikkatli olun ve bilinmeyen numaralardan gelen aramalar ve mesajlara dikkat edin. Henüz etkinleştirilmemişse iki faktörlü kimlik doğrulamayı etkinleştirin. Böylece dolandırıcılar numaranızı kötü amaçlarla kullanamaz. Ekli kötü amaçlı dosyalar olabileceğinden veya sizi doğrudan hileli içeriğe yönlendirebileceğinden herhangi bir tarafından gönderilen şüpheli bağlantıları asla açmayın uyarısında bulundu. Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi Siber Güvenlik Haftası'nın bu yıl üçüncüsü düzenleniyor. ICT Media'nın da medya sponsorluğunu üstlendiği Siber Güvenlik Haftası 28 Kasım'da çevrim içi etkinliklerle başladı. Pazartesi günü ortaokul öğrencilerine yönelik CTF bayrağını da yakalama yarışması düzenlendi. Milli Eğitim Bakanlığı İstanbul içindeki tüm okullara yazı gönderdi ve etkinliği Türkiye'nin ilk siber güvenlik lisesi olan Teknopark İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi düzenledi. Bugün ise liselere yönelik olarak yarışma devam ediyor. 30 Kasım'da ise Uluslararası Siber Savaş Konferansı Ankara ATO Congresium'da başlayacak ve 3 gün boyunca Türk ve yabancı alanında söz sahibi uzmanların da katılacağı çeşitli paneller ve konuşmalarla devam edecek. Konferansın açılışını Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay yapacak. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir ve Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Ali Taha Koç da etkinliğe katılanlar arasında. NATO Siber ve Hibrit Politika Bölüm Başkanı Kristen Lifflander da ilk gün panelde yer alacak. Online alışverişin hızla arttığı günümüzde kötü niyetli kişilerin tüketicileri dolandırma yöntemleri de değişti. Dolandırıcıların son zamanda sıklıkla kullandıkları yöntemse popüler markaların sitelerini birebir kopyalayarak tüketicileri tuzağa düşürmek oldu. Tanınan siteleri taklit eden dolandırıcıların oluşturduğu sahte sitelere giren tüketiciler hem maddi kayıpla karşı karşıya kalıyor hem de kişisel bilgileri kötü niyetli kişilerin eline geçiyor. Çözüm platformu Şikayet Var, platform üzerinden 3 ayrı sektörde aynı yöntemi kullanan dolandırıcıların şikayet edildiği başlıkları açıkladı. Araç kiralama markaları adıyla dolandırıcılık, bahis siteleri adıyla dolandırıcılık, e-ticaret marka taklidiyle dolandırıcılık başlıklarında kullanıcılar yaşadıkları deneyimi dile getirerek diğer kullanıcıları da uyarmış oldu.
Herkes için erişilebilir iletişim ilkesi ve insan odaklı yaklaşımıyla kurumsal sosyal sorumluluk çalışmalarını sürdüren Türk Telekom, Sesli Adımlar uygulamasını Atatürk Kültür Sanat Merkezi'nde sanatseverlerle buluşturdu. Türk Telekom, Sesli Adımlar ile ana destekçisi olduğu ve yüksek teknoloji bilgisini kültür ve sanat alanına aktardığı Atatürk Kültür Merkezi'nde herkes için erişilebilir bir deneyim sunuyor.
Kahvemi yudumluyorum.
Görme ve işitme engellilerin hayatını kolaylaştırmayı hedefleyen ödüllü uygulama Sesli Adımlar artık Atatürk Kültür Merkezi'nde.
Ülkemizin dijital dönüşümünün lideri Türk Telekom olarak teknolojiden herkesin
Türk Telekom'un ana destekçisi olduğu Atatürk Kültür Merkezi'nde özgürce dolaşabilmenin
Seçim yapınız.
Lütfen seçim yapınız ekranından sesli adımları seçiyoruz.
Atatürk Kültür
motivasyonla çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Efendim ICT Medya'dan sektöre dair gün özetiyle karşınızdaydık. Yarın tekrar görüşene dek hoşça kalın.